Hatay'ın Antakya ilçesinde dün gece ODTÜ protestolarına destek vermek ve Gezi Parkı eylemlerinde vurularak hayatını kaybeden Abdullah Cömert'in faillerinin bulunması için bir gösteri düzenlendi. Düzenlenen gösteriye polis müdahale etti. Müdahale sırasında eyleme katılan yirmi iki yaşındaki Ahmet Atakan'ın iddiaya göre başına gaz kapsülü isabet etti. Ambulansla Antakya Devlet Hastanesi'ne kaldırılan Atakan'ın yakınları ilk olarak gencin hayatını kaybettiği haberiyle yıkıldı. Ancak bir süre sonra yapılan müdahale sonucu duran kalbi tekrar çalıştırılan Atakan'ın yoğun bakıma alındığı bilgisiyle sevinç yaşandı. Kısa süre sonra ise Atakan'ın hayatını kaybettiği haberi yine herkesi üzdü.
Tamam, tamam. Tamam.
C H P Hatay Milletvekili Mevlüt Dudu, gencin yakın mesafeden gaz kapsülüyle vurularak hayatını kaybettiğini belirtirken polis bir binanın çatısından Atakan'ın güneş enerjisi paneline atmak isterken düştüğü iddiasında bulundu.
yirmi iki yaşındaki kardeş, kardeşimiz Ahmet Atakan'ı ne yazık ki kaybettik. Çok üzücü bir olay. Ölüm nedeninin gerçek nedenini otopsi yapıldıktan sonra, adli kurum geldikten sonra bildireceğiz. Fakat aldığımız ön bilgi e, Akdeniz Hastanesi'ndeyken kalbi durmuş bir şekilde geldiği, başından bir darbe olduğunu kendim gördüm. Başından bir darbe var, iç kanama var. Ölüm nedenini adli kurum yetkilileri geldikten sonra alacağız. Allah rahmet eylesin, Allah nur içinde yatsın. Sözün bittiği yer, başka diyecek hiçbir şeyim yok. Bu son olsun diyorum, yeter artık. Biz